Merhaba, ben Gözpınar İlkokulu'ndan Ecrin SUCUOĞLU. Hikayem İyilik Yap, İyilik Bul. Etrafı beyaz çitlerle çevrili büyük bir çiftlik vardı. Atlar, kuzular, keçiler, inekler, ördek ve tavuklar. Herkes birbirine yardım eder, el birliğiyle tüm zorlukların üstesinden gelirlerdi. Onların bu güzel arkadaşlığını duymayan kalmamıştı. Komşu çiftliklerden onların bu halini görmeye gelirlerdi. Bu çiftlikte her şey iyiydi, hoştu ama düzeni bozan birisi vardı. O da tembel tavuktu. Tembel tavuk adı üstünde çok tembeldi. Neredeyse yerinden bile kımıldamazdı. Sadece tembellik de kalmaz, birilerinin yardım etmekten de nefret ederdi. Mesela geçen gün bayan ördek yumurtasının üzerine yatarken nasıl olduysa yumurtanın biri yuvarlanıp tıngır mıngır tembel tavuğun kümesinin yanına geldi. Yumurtaları sıcak kalması gereken ördek hanım telaşlandı. Tavuk kardeş, yardımcı olur musun bana? Yumurtam tam senin yanında. Onu alıp bana getirir misin? Diye sordu. Tavuk oralı bile olmamıştı. Aman niye yardım edecekmişim ki? Yorgunum ben. Biraz dinlenmem lazım diye cevap verdi ve uyumak için kümese tünedi. Zavallı bayan ördek diğer yumurtalarını bırakıp yuvarlanan yumurtasını kendisine almak zorunda kalmıştı. Neredeyse diğer yumurtalar soğuyacaktı. Tabii tembel tavuğa çok kızdı. Diğer ördeklerle konuşurken ne olurdu sanki bana yardım etseydi diye söylenmekten kendini alamadı. Diğer ördekler hep birlikte onayladılar. Aa evet evet, o her zaman öyle. Kimseye yardım etmez. Ne yapsak da düzeltsek bu kötü huyunu bilmem ki diye konuştu bir diğeri. Ama kimse bir çözüm yolu bulamadı. Günler böylece geçip gitti. Tavuğun hiç arkadaşı kalmadı. Artık kimse onunla konuşmuyor, yanına bile gitmiyorlardı. Çünkü tavuk kimseye yardım etmediği gibi güzel şeyler söyleyip diğer arkadaşlarına sohbet etmiyordu. Hiç arkadaşının kalmaması da normaldi. Ama o halinden memnun görünüyordu. Ama benden uzak dursunlar daha iyi. Arkadaşa ihtiyacım yok zaten diye kendini teselli ediyordu. Bir gece bütün kümes uykuya dalmıştı. Saat gece yarısını çoktan geçmişti. Atlar, inekler, kazlar, ördekler, koyunlar, çiftlikte ne kadar hayvan varsa mışıl mışıl uyuyorlardı. Tam o sırada eski elektrik prizinden çıkan bir kıvılcımla yangın başladı. Kümeste kuru ot ve samanlar bol miktarda bulunduğundan yangın hızla büyüdü. Önce çiftliği koruyan köpekler yangının başladığı yerde kazlar uyandı. Hepsi birden yangın var, uyanın, canınızı kurtarın diye bağırdılar. Hemen arkadaşlarını da kurtarmak için çalışmaya başladılar. Kova kova su taşıyıp yangını söndürmeye çabaladılar.
Tavuklar da kazlar da aynı yerde kalıyorlardı. Ancak bizim tembel tavuk uykusu çok ağır olduğu için yangının başladığını anlamadan alevlerin arasında "İmdat, ne olur bana yardım edin, kızarmış tavuk olmak istemiyorum" diye bağırdı. Sesini Keçi Bey duydu. Bir hamlede kümesten içeriye doğru girdi. Tavuğu kaptığı gibi dışarıya çıkarttı.